Annem senin yüzünden hayatını yaşayamadı. Onu son nefesine kadar yalnız bıraktın. Öldükten sonra da hemen yeniden evlendin. Hiçbir şey söylemedim. Çünkü sana karşı gelmeyeceğime dair ona sözüm vardı. Sen hayat arkadaşının anlamını bile bilmiyorsun baba. Verdiğin bu kararı asla kabul etmiyorum. Son sözüm bu.
Sen anca gözlerini gördükten sonra ikna oldun ama... Benim ikna olmak için önce gözlerini görmem şart değildi. <laughs>
Ama ona hala resmen evet demiş değilim. Sadece hayır da diyemedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.